Merhabalar Kangal sever dostlarımız. Videomuz uzun sürüyor.
Hayır.
Her video, bundan öncekilerde ve sonrakilerde de söylediğimiz sözler.
Hayır.
Antakya'dayız. Hatay, Antakya. Kirvan kardeşim yanındayız. 3,5 ay önce Kirvan kardeşim bizi telefonla aradı. Hatta 5 ay önce aradım. Bir ay falan bekledin miydi?
Bir ay bekledim.
Bir ay kadar bekledi. Rezerve yaptırdı. Yavrusunu geldi kendi teslim aldı. Ve dediğimiz Kangal Kardeşliği projesini biz gerçekleştiriyoruz. Kirvan kardeşim gibi belki yüzlerce kardeşimiz var. Sırf bu projeden kaynaklı. Köpeği aldı. Aldıktan sonra iki defa arayıp teşekkür etti ki köpeği çok beğendiğini dile getirdi.
Aynen.
Ve en son beni aradı, tehdit etti. Tehdit şöyle. Kardeş ben davet ediyorum dedi. Antakya'ya geleceksin. Kardeşim işim var dedim. Geleceksin diyorsam geleceksin dedi. Ben de geldim, ne yapayım yani, yapacak bir şey yok.
Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Buraya gelirken çok gülerek, çok heyecanlı geldik.
Şereflendirdiniz.
Sana söz ayrıca vereceğim. Dur. Sen dur, sana söz yok. Namussuzluk yapma ya. Buraya gelirken çok heyecanlı geldik. Birkaç daha video çektik. Burada daha önceki yavrularımız da var. Sahiplendirdiğimiz. Ama burayı görünce depremin vurmuş olduğu yıkık binalar, insanların kaybolan, yıkılan hayalleri, kaybolan canlar gerçekten çok kötü bir psikolojiye büründürdü bizi. Hani daha mutlu olmak isterdik ama insanların hüzünlerini paylaşmak zorundayız. Çünkü bugün size, yarın bize, bugün bize, yarın size. Bunların hepsi bir gerçek. Allah hiç kimseye bu acıları yaşatmasın. Öncelikle Kirvan kardeşim, yengeme daha sonra söz vereceğim. Öncelikle geçmiş olsun. Tüm Türkiye'ye geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum.
Çünkü çok kötü bir şey.
Kesinlikle. Türkiye'de en acı bilanço bizim burada.
Evet.
Hatay merkezde. Tabii inşallah bu yaraları en kısa zamanda kapatacağız, kapanacak. Zaman geçecek, belki de unutulacak. Ama ölmüşlerimiz hiçbir zaman unutulmayacak. Bu kesin. Allah hiç kimseye bu acıyı yaşatmasın.
Evet. Amin, amin, amin. Kesinlikle. Ben hep dile getirdiğim bazı cümleler var. Bazı acıları çok uzakta görmeyin. Başkalarının uzaktaki acısını yüzeysel görebiliyoruz. Ateş bize düştüğü zaman acıyı kendimiz hissedebiliyoruz. Ben Maraş'ı gezdim, Elbistan'ı gezdim.
Dur oğlum.
Birkaç bölgeye daha gittim deprem konusunda.
Dur.
Ama Antakya'ya gelince gerçekten buradaki yaraların çok daha ağır olduğunu gördüm. Biz dış medyadan bakıyoruz ya, işte yaralar sarılmaya başladı diye. Evet başlamış ama kolumuzun komplesinde kangren var. Benzetme yapıyorum. Sarılan yer sadece tırnak.
Aynen.
Ama kolumuzun tamamındaki hastalık hala duruyor. Burada çok feci bir olay var. Arabamızı yıkayıp geldim buraya.
Birkaç saat içerisinde toza bulanıyor. Neden? Yıkılan binaların tozları gökyüzünü kapatıyor.
Aldığımız nefeste bile tozu hissediyoruz.
Evet. Yıkılan yerlerin temizlenmesini boş verin. Daha yıkılacak belki yüzlerce, binlerce bina var.
Binlerce bina var.
Yani bu enkazın kalkıp da bu hayatın normale dönmesi zannediyorum ki bir 10 yıla mal olur.
Belki de fazla.
Evet, daha da fazla olabilir.
Ama umuyorum daha kısa bir sürede toparlanır.
İnşallah. Allah kimseye bu acıyı bir daha yaşatmasın.
Amin. Amin.
Kardeşlik, şimdi sen bir kendini iyice bir tanıt. Hatta bizim tanışmamızdan bir gel bugüne.
Ben tanışmamız gene sosyal medya. Bayağı bir araştırdım. Seninle tanışmadan önce bayağı bir araştırdım. Sivas'tan orijinal bir kangalı nasıl alabilirim? Ve birkaç kişiyle iletişime geçtik. Aradık. Sağ olsunlar ilgilendiler. Fakat içimin rahat olmadığı bir konu var. Bana anne babayı göstermediler. Tabii seninle telefonla konuştuğumuzda bayağı bir güven aldım.
Evet.
Anne babayı gönderdin. Yerime gel. Burada da anne babayı gör dedin.
Evet.
O kadar içim rahat. Eşimle çocuklarımla gittim. O kadar içim rahat, gönül rahatlığıyla gidip şu yavrumuzu alıp geldim. O beni çok mutlu etti. Özellikle senin gibi dürüst bir insanla tanışmam beni daha çok mutlu etti.
Allah razı olsun.
Bir de buraya gelip bizi şereflendirmeniz, bizi onure etti. Allah sizden de razı olsun. Beni kırmadın.
Cümlemizden. Cümlemizden.
Ayaklarınıza sağlık.
Ben çok sevdiğim insanlara emrivaki demin söylediğin gibi.
<laughs> Evet, evet. Tehditle getirdi beni buraya. Unutmuyorum bunu.
Evet.
<laughs>
Hoş geldiniz gene tekrardan.
Allah razı olsun.
Ayaklarınıza sağlık. Bir de bana böyle bir yavruyu verdiğin için de sana milyonlarca kez teşekkür ederim.
O bizim oğlumuz gibi.
Bu bizim,
Onu fark
Evet,
evet.
ettim zaten.
evet.
Hani çok da ısırıyor, dişliyor bu aralar.
O dişleri değişiyor.
O da şey yapıyor. Bak.
Şimdi senin çocuğun küçük bir çocuk büyüttün. İki tane çocuğun var.
Evet. Evet.
Büyütürken onların diş değiştirme, diş çıkarma zamanlarında ne bulsa ağızdan atıp geveliyorlar. Yenge hanım sen daha
Evet.
Evet, aynı
iyi bilirsin.
Aynen.
tabii ki.
Yani kirven büyütmediği için ona göre hava hoş tabii,
Aynen.
<laughs>
anlamıyorum.
<chuckles> Doğrudur.
<laughs> Köpeklerin tabii diş değiştirirken illaki bak bunu yapacak ama zarar vermiyor.
Ama daha bu küçücük. Yani evet, evet.
Aynen.
Yani ben yabancı biriyim.
Aynen.
Evet ben doğutturdum. Dünyaya getirdim. Manevi babası benim, öz babası sensin.
Aynen. Öz babası benim, evet.
Evet. Normalde beni ısırması lazım değil mi? Isırıyorsa eğer.
Aynen.
Evet,
Elimde ağzımda bir şey yok.
Ama yok. Çocuklarımı da Bu şekilde dişlerinden dolayı ısırmaya çalışıyor ama tabii diş geçirmiyor.
O diş değiştirdiği için.
Zarar vermiyor. Yok, zarar vermiyor.
Evet.
Evet, şimdi esas köpeğe yetiştiren sahibi Kirve Hanım olsa da yetiştiren kişi bizim bütün filmlerimizde olduğu gibi <laughs> hep arka plandaki yengemiz var.
Evet. Ay.
Yengem sen ben kendini tanıt, sonra köpeğe nasıl bakıyorsun, nasıl besliyorsun? Sen onları anlat bize.
Evet.
Ben yani gerçekten üçüncü çocuğum gibi.
Evet.
İki kızımız var. Bu da üçüncü oğlumuz oldu.
Oğlumuz oldu.
Evet, aynen. Yani sabah akşam özellikle temizliği, ne bileyim suyu hiçbir şekilde ihmal edilmeden ve söz dinlemesi çok çok iyi.
Evet.
Evet.
Bir de çok kaliteli bir soy olduktan dolayı onun şeyini çok çok seviyoruz ve çok akıllı, çok zeki bir oğlan diyelim, hayvan demeyelim.
Evet. Evet.
Bunun için çok çok teşekkür ederiz. Özellikle sizin gibi sağlam, dürüst, işini severek yapan insanlarla tanıştığımız için çok teşekkürler.
Evet.
Ayağınıza sağlık. İyi ki de Hatay Antakya'ya geldiniz.
Evet.
Evet, iyi ki de
Ben bunu söylüyorsun.
Ay.
size bu yavruyu sahiplendirdik. İyi ki de sizinle dost olduk biz.
Allah razı olsun.
Kesinlikle.
AB Kangal'ın farkı hiçbir zaman bitmez.
Teşekkür ediyoruz.
Yani sürekli bir reklam cümlesi kullanıyoruz ama gerçekten biz bunları hak ediyoruz. Hak etmeye çalışıyoruz en azından.
Emeğin karşılığı.
Biz kimseyi kandırmadık ve buradan sahiplenecek arkadaşların hepsine sesleniyorum. Yani bizim amacımız çok köpek satıp çok büyük paralar kazanmak değil. Kaliteyi bozmadan sınırlı bir sayıda gücümüz yettiği kadar üretim yapıp doğru insanlara doğru köpekleri ulaştırmak. Şekil A'da gözüktüğü gibi, değil mi? Doğru lan. Ve bu arada isim babası da benim ha. Onu da söyleyeyim, evet.
Evet. Aynen.
Kirve Hanım Şarkışla'ya geldiğinde dedi ki kardeş adı ne olacak, adı ne olacak? Vallahi ben karaları çok seviyorum. Bu da kara, gece kara olacak dedik. O da bizi kırmadı. Burada baba karanın şanıyla yürüyecek. <laughs> Şu anda 3,5 aylık.
Gece kara.
3,5 aylık. Bugün tam 105 gün.
105 günlük oldu.
105 günlük.
Ortalama herhalde 30 kilo civarlarında.
Yani 31-32 kilo gelebilir. Ben veteriner en son 90 günlükken 31 kiloydu.
Evet. O zaman 34-35'e de çıkmıştır.
Yani.
Bak bak bak.
Ah ve
Namussuz, namussuz. Dövüşecek adam arıyor la.
<laughs> abi kanında var, soyunda var abi. Sertlik bunu.
Bir de senin yetiştirmen. Şimdi bu videonun içerisinde ya da devamında bir Antakya'daki bir arkadaşımızın bir videosunu daha paylaştık. Bir çift yavru sahiplendirmiştik. Bacak eğrilikten kastettik, anlattık, gösterdik. Onlar da çok kaliteli yavrularımız bizim.
Dur baba.
Kendi ürettiğimiz, kendi soylarımız.
Hayır. Hayır.
Ama doğru bakım, doğru besleme ve zamanında müdahalelerle köpeklerinizin o tür vakalara uğramasını engelleyebilirsiniz. Önleyici sağlık hizmeti diyelim biz bunu. Baştaki her şeyi ilk başta yapmanız lazım. Yapmanız gerekenleri başta yapacaksınız ki köpeklerinizde bacak eğriliği, kalça çıkıklığı vesaire bunlarla karşılaşmayın. Bizim köpeklerimizde %1 kalça çıkıklığı görülebilir ama genetik olarak çıkmıyor bunlar. Ben çok dikkat ediyorum çünkü anne babaların fiziki yapılarına, çiftleştirmelerindeki önlemlerine çok dikkat ediyorum. Şuna benzetiyorum.
Akraba evliliğinden doğan çocukların veballerini biz taşımak zorunda kalıyoruz. Çünkü dünyaya geldikten sonra dönüş olmayan sonuçlar doğuruyor. O yüzden buna çok dikkat ediyorum. Alacağınız yerdeki köpeklere öncelikle dikkat edin. Telefondan sipariş vermeyi mümkün olduğu kadar bırakın. Eğer ki verecekseniz de çok iyi güvendiğiniz, emin olduğunuz insanlardan sipariş verin. Bunun dışında iyi bir köpeği almanın iki nedeni var. Bir, o kişinin bu işi düzgün yaptığına net olarak emin olmanız.
Arkasında durması.
En önemlisi zaten.
Evet.
İkinci bir olay da gidip yerinde birebir tanıyıp, tanışıp, görüp, anneyi babayı da görerek, üretimi de görerek almanız. Sonuçlar bunlara mal olur. İlla ki buradan yine söylüyorum, kötü yorumlar gelecektir. Kangal değil vesaire. Ben yine alışkınım o işlere, sorun değil. Bizim için sokak köpeği olarak besliyoruz biz bunları. Av köpeği de diyebiliriz.
Yani.
Hatta bir nabarında şive balık var bakarsan ayaklarında.
Evet. <laughs> Hayır, hayır.
Yani biz bunlara hiç gocunmuyoruz. Yazabilirsiniz videonun altında.
Hayır. Gel bak.
Kendimiz için bir konuya değinmek istiyorum. Satış sonrası takip çok önemli. Arkadaşlar, bir ürünü aldığınızda bir yemeğe gittiniz, bir lokantada yemek yiyeceksiniz.
Kesinlikle.
Evet, yemek çok kaliteli ama garsonlar ya da sahibinin suratı asık, zevk alamazsınız. Sahipleri çok mutlu, güler yüzlü ama mutfak bölümü çok kötü, yine zevk alamazsınız. Ne zaman ki mutfakta A kaliteyi A kalite bir usta yapıyor ve garson ya da patronun yüzü çok güler yüzlü, samimi, buna inanıyorsunuz. O zaman o da en güzel mekan, en güzel zevk, en güzel damak tadı orada.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bizim işimiz de böyle. Mutfak bölümü, mutfaktan sonraki satış sonrası dediğimiz takip sistemi bu. Ben mümkün olduğu kadar Türkiye'yi dolaşarak vermiş olduğumuz yavruların takiplemesini çok seviyorum. İnsanlara yatırım yapmayı, insan biriktirmeyi daha çok seviyorum.
Kesinlikle.
Hayat paylaştıkça güzel.
Aynen.
Kesinlikle.
İlave etmek istediğiniz bir şeyler var mı?
Aynen.
Ben çok konuştum.
Özellikle estağfurullah. Özellikle insanlığına, insanlara yaklaşımına, hayvanları önce sevip sonra sahiplendirmek.
Evet.
Bu çok önemli. Hani demin de söylediğin gibi sadece köpek satmak, üretmek, satmak değil.
Değil. Değil. Maksadımız o değil bizim.
Yani ben bu köpeğin yerine belki seninle tanışmasaydım başka yerden de temin edip alabilirdim.
Evet, alabilirdim.
Ama benim en çok sevindiğim senin gibi bir insanla tanışmam.
Allah razı olsun.
Kişiliğin 10 numara. İleri geri konuşanlar olabilir.
Olacak, olacak.
<laughs> Evet.
Hazırız onlara hep.
Ama önemi yok. Ağzı olan konuşur diyorlar ya.
Kesinlikle. Meyve veren ağaç taşlanır.
Taşlanır.
Biz doğru yoldayız.
Aynen.
Biz kimsenin ahını almadık, haram yola girmedik.
Kesinlikle.
Burada illaki bir yere soyup birinin parasını çalmak hırsızlık değil benim nazarımda.
Bir insanların parasını alıyoruz biz. Bunun karşılığında da bozuk köpekleri, bilmediğimiz köpekleri Kangal diye verdiğimizde onların da emeğini çalmış olacağız.
Aynen.
O da hırsızlık benim nazarımda. Ben öyle bir insan değilim. İlla ki hatalarımız olabilir. İster istemez farkında olmadan bizden kaynaklı değil ama besleyen kişiden kaynaklı da hatalar olabilir. Bize lanse edilebiliyor.
Kesinlikle.
Biz hepsinin arkasındayız. Ben hiç kimseden kötü söz işitmedim. Yavru sahiplendirdiğim hiç kimseye tartışıp da kötü olmadım, olmam da. Ki hele ki para için kesinlikle olmam. Ben o insan değilim.
Kesinlikle. Kesinlikle. O yönden.
Evet yenge hanım, var mı selam söyleyeceğim birileri?
Ben
Seni buradan dünya izleyecek. Türkiye değil, dünya.
gerçekten geldiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Dur.
Kaliteyi arıyorsanız, kalite soy istiyorsanız gerçekten doğru adrestesiniz.
AB Kangal.
AB ve İsmail Özbek tek kelime.
Aynen.
Allah razı olsun.
Öyle diyeyim.
Mütevazi bizim reklamımıza yaptıralım bu arada.
Estağfurullah.
Utanmış gibi yapayım, böyle hoşuma gitti.
<laughs>
<laughs>
Gerçekten kalite, dürüstlük ve soy.
Evet.
Allah razı olsun.
Hepsi İsmail Özbek.
Adresi de İsmail Özbek.
Evet, aynen.
Allah razı olsun.
Biz
Sizden de. Sizden de ayaklarınıza sağlık.
Evet, güzel bir videonun sonuna geldik. Çok uzatmayı istemiyoruz. Çünkü Kirvan bizi o kadar çok yer gezdiriyor ki. Yani iyi ki köpek almış bizden.
<laughs>
Antakya turuna çıktık.
hoş geldiniz.
İskenderun, Arsuz.
Arsuz Konacık, Harbiye ve onun gibi birkaç yer daha.
Evet, baya baya. <laughs>
Tabii vaktiniz olduğu müddetçe ben bunları yapmaya, gururlanarak yapmaya hazırım.
Onun farkındayım.
O benim için ayrı bir şeref.
Depremde olmasına rağmen, bize göre daha çaresiz durumda olmasına rağmen bizi kendi evimiz kadar rahat ettirdi. Dostluk dediğimiz kavrama çok güzel yakıştı bu. Yani çok söyleyecek bir şey yok bu konuda.
Allah razı olsun.
Allah ikinizden de razı olsun yenge hanım, kardeşim.
Ne demek, ne demek.
Sizden de.
Helal hoş olsun.
Allah razı olsun.
İyi ki de geldiniz.
Allah sizden razı olsun.
Ayaklarınıza sağlık.
Evet.
Ayaklarınıza sağlık.
Bunları duymak bizim için hepsinden daha güzel. Birlikte olmak, paylaşmak bir şeyleri çok daha iyi.
Şükürler olsun.
Anlatılmaz.
Şükürler olsun.
Evet.
Buna da şükürler olsun.
Çak bakayım. Bir çak, kapatacağız. Çak.
Hadi.
Hadi bir çak.
Hadi.
Çak. Aferin. Namussuz. Evet, güzel bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Allah'ın selamını gönderiyoruz. Bir el sallayalım.
Allah'a emanet. <laughs> Dur lan.